Our evening groups are on Monday, Wednesday, and Tuesday, Thursdays. We start at 7 till 10:20. We'll be happy to see you here with us at UKLAACADEMY.
Watching just popular movies.
Architect, but I'm not working right now.
We usually go to Balat Forest.
What do you talk about when you're eating?
I prefer with family or friends.
C I. Yes, good.
D U R G U N.
N. Good.
Merhaba, ismim Gökhan Şafak. Yaklaşık 7 aydır UKLA öğrencisiyim. Öğrencilik yıllarım boyunca İngilizcenin benim için sürekli bir baş belası olduğunu düşünüyordum ve farklı kurs merkezlerinde İngilizce eğitimi aldım. En sonunda artık ümidimi kesmeye başlamışken bir iki arkadaşımın aracılığıyla UKLA ile tanıştım. Şu anda derslerin çok verimli ve interaktif geçtiğini düşünüyorum. Hem sosyalleşirken hem de aynı zamanda İngilizceyi öğreniyorsunuz. Açıkçası şu an neden daha öncesinde UKLA ile tanışmadım diye bir pişmanlık duyuyorum. İngilizceyi öğrenmek isteyen herkese UKLA'yı tavsiye ederim.
Merhaba, ben Gamze. Yurt içi bir piyasada müşteri temsilcisi olarak çalışıyordum. Türk müşterilerle ilgileniyordum. Büyük bir risk alıp ihracat departmanına geçmek istedim. Burada asistan olarak başladım. İngilizce öğrenirsem merch olacaktım. Bunun için de yollarımız UKLA ile kesişti. UKLA'da olduğum için çok mutluyum. Eğitmenlerden, eğitim sisteminden çok memnunum. Burada aldığım eğitim sayesinde terfi aldım. Şu anda merch olarak çalışıyorum ve geçen yıl 2 kez yurt dışına çıkma deneyimim oldu.
Our adult courses kick off tonight. We're ready. Are you?